Modern Türk Edebiyatı Okumaları. Tarih, Kuram, Metin ve Antoloji. Hazırlayan ve sunan Doçent Doktor Selçuk Atay.
Modern Türk Edebiyatı okumalarında Yahya Kemal üzerine durmaya devam ediyoruz. Bu hafta Yahya Kemal'in nesir yazılarının ikinci bölümüne ayrılıyor. Geçtiğimiz hafta Yahya Kemal'in sanat ve edebiyat görüşlerini ihtiva eden kitaplar üzerine durmuştuk. Bu hafta Eğil Dağlar, ki İstiklal Harbi yazılarıdır biliyorsunuz, ve Tarih Musahabeleri adlı kitaplarını inceleyelim. Önce tarih musahabeleri üzerinde duralım kısaca. Tarih musahabelerinin içindeki birkaç yazı ancak gazete ve dergilerde yayımlanmıştır. Yazılarının pek çoğu metrukatı arasında çıkan el yazılarından oluşturulmuştur. Nihat Sami Bey biliyorsunuz, onun çok emeği var. Ancak yine de bu noktada hem orijinaldir hem de sanatkar son halini vermediği için bu yazılara dikkatli yaklaşmak gerekir. Tarihi yalnız okuyup öğrenilecek ve bununla iktifa edilecek, yetinilecek bir şey değil. Vakaları derin bir tahlil ve tenkitten geçirmek ihtiyacını her zaman hissetmiştir Yahya Kemal. Tarih sevgisi içerisinde tarihi yekpare, topyekün sevilecek veya topyekün nefret edilecek bir şey olarak görmüyor. Bilakis tetkik ve muhakeme edilecek bir manzara olarak değerlendiriyor. Bununla birlikte anlamadan sevgi olmaz Yahya Kemal'e göre. Tarihi anlayabilmek için de bütün malzemenin toplanması, tasnif edilmesi gerekir. Ancak Türk tarihinin malzemeleri henüz toplanamamıştır ve ilk yapılması gereken iş budur. Bu şüphesiz önemli bir tespit. Kitabın içerisinde Tarihte Kaza ve Kader makalesi hayli ilginçtir. Michelet'in tarih kaza ve kaderden ibarettir sözünün en bariz, en açık görüldüğü milletlerden birisi olarak Türk tarihini gösteriyor ve milletlerin kaza ve kadere tabi olduğuna inanmamak güçtür der. Türk Tarihi Parkı başlıklı bir yazı var. Her ne kadar bir yanlış anlaşılmadan oluşan bir makale ise de diğer taraftan Yahya Kemal'in tarihi nasıl anladığına dair önemli ipuçları sunuyor. Zira Yahya Kemal tarihi içinde yaşayarak anlamak, hissetmek arzusundadır. Öğrencileriyle surlardaki gezintilerini falan hatırlayınız. Yahya Tanpınar falan bahseder malumunuz.
Makaleyi okuduğunuzda ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Çıktığı tepenin üzerinden kuşatma esnasındaki hadiseleri Avusturya'da hayal edişi hakikaten önemlidir. Aynı anlatım tarzı Fransız İhtilali başlıklı yazısında da var. Hatta orada iyiden iyiye kurguya götürüyor işi. İki fıkra başlıklı yazısı da tıpkı İstanbul'un etrafında dolaştığı zamanki gibi işte sarayın, Topkapı Sarayı'nın içerisinde dolaşırken tarih bilgisiyle beraber o anı yaşaması anlatılır. Burada belki Bergson'a kadar gidebiliriz. Bir zaman telakkisi vardır çünkü Bergson'dan hatırlayabileceğimiz bir zaman telakkisi vardır. İstanbul gezintilerinden de bu tarih anlayışını nasıl oluştuğunu biliyoruz. Öğrencileriyle surlarda gezerken o camilerin, çeşmelerin etrafında duran, ordunun şehre giriş yolunu takip eden, medreseler etrafındaki kültür hazinesini yürüyerek ama bir taraftan da hayal ederek anlamaya çalışan birisinden bahsediyoruz. İkinci Viyana Muhasarası başlıklı makalesinde önemli bir bölüm var. Met ve Cezir'den bahsediyor milletlerin hayatında. Git gel yani. Türk milletinde de bu vardır. Türk milleti bundan şahıs, uzak, ari değildir. Yani müstesna değildir diyor. Bu met ceziri imtidatla birlikte anlar. Yani bir mekanı fethetmek, bir mekanla beraber zamanı fethetmek birbirinden farklı şeylerdir. Birisi marifetse öbürü bunun 100 misli değerindedir diyor. Bu açıdan bakıldığında Mısır'ı fethetmiş, 3 asır orada kalmış, Suriye'yi fethedip 4 asır kalabilmiş bir milletten bahsediyoruz. Ancak orada hiçbir eser bırakmamışlar demek yanlış. Avrupa için de aynı şey geçerli. Belki dönüp gelmişiz ama eserlerimizle hala yaşamaya devam edebiliyoruz Yahya Kemal'e göre ve bu çok önemli. 16 Mart başlıklı yazıyı ise tarihi bir yazı olarak değil de tarihçi olarak Yahya Kemal'i belki değerlendirmek gerekir. Zira gizli bir darbenin olduğu bu tarihte anlatılanlar ileriye dönük bir tarih yazımından ibarettir belki. En ayrıntılı şekliyle ileride tarih olacak bir hadiseyi anlatması bakımından önemlidir. Sanırım doğrudan doğruya tarih yazımına dair tek yazısı da budur. Bununla birlikte Yahya Kemal'in yakın tarihle ilgili makalelerini de görüyoruz kitapta. Örneğin Halet Efendi başlıklı makalede bunlardan bir tanesi. Bu makalede geçen bir değerlendirmeyi aynen aktaralım ki Yahya Kemal'in tarihe ne kadar isabetli bir açıdan bakabildiğini de görmüş olalım. Şöyle yazıyor.
Devlet kendini idare edecek adamı bir padişahın şahsında bulamazsa bir sadrazamın şahsında arar. Bir sadrazamın şahsında bulamazsa mutlaka başka bir şahısta, mesela bir harem ağasında, bir silahtarda, bir gözdede, bir müşavirde, hülasa bir şahısta arar ve bulur. Bunun içindir ki eski devleti idare etmiş olanlar arasında çeşit çeşit gizli şahıslara, hatta en yoksul tabakadan yetişmiş olanlara tesadüf olunur. Bu tespit hakikaten önemli bir tespit. Tarihi olarak pek çok ispat edilebilecek vesikayı gösterilebilir belki de. Son olarak Japonya'yı istila eden Türkler başlıklı makaleye de dikkatimi çeken bir hususla bu kitabı kapatmak istiyorum. Orada Hüseyin Cahit'in tarihe dair bir makalesini okurken Paris'te 1905'e doğru Türklüğü öğrenmeye ilk heves ettiğim sıralarda diye bir ibaresi var. Demek ki Paris'e gitmeden evvel böyle bir tarih merakı kendisinde yoktu. Bunu Paris'te edindi. Ama edinme şekli şiirini çok sevmedi ama tarihi makalelerini sevdiği Hüseyin Cahit'e aittir. Bunu da biyografisinin bir köşesine koymuş olalım. İkinci kitap Eğil Dağlar. Bu kitaba bakalım. Kazım Yetiş Hoca'nın ön sözde belirttiği üzere kronolojik olarak düzenlenmiş yazıları görüyoruz kitapta. Kronolojik dizilmesinin sebebini de açıklar hoca. Bu yazılar gün be gün İstiklal Harbi'nin nabzını tutmaktadır. Buradaki yazılar İleri, Dergah, Tevhid-i Efkar, Hakimiyet-i Milliye gazetelerinde çıkan yazılardan oluşuyor. 88 makalenin büyük çoğunluğu ise İleri gazetesindeki yazılar. Kitabın adı da Eğil Dağlar'da. İleri gazetesinin 23 Mayıs 1921 tarihli sayısında çıkan yine aynı başlıklı Eğil Dağlar başlıklı yazılarından alınmıştır. Gündemi sıkı sıkıya takip eden bu yazılar bir takım siyasi hadiselere de sebep olur. Mesela Bebek Şamandırası başlıklı yazı Damat Ferit Paşa'yı eleştirdiği için hem gazete hem de Yahya Kemal'in zor günler geçirdiğini biliyoruz. Bir diğer örnek olarak Kurdun Dişisi ve Yavruları başlıklı makaleyi verebiliriz burada. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal diye biten bu makaleden sonra İtilaf zabitlerince gazetenin basıldığını, hem gazetenin hem de Yahya Kemal'in hakikaten zor günler geçirdiğini biliyoruz. Bu makalenin yazılış tarihi de 4 Mayıs 1921'dir.
Yahya Kemal'in şiirleriyle nesirlerini birbirinden çok keskin çizgilerle ayırdığını burada görüyoruz. Hiçbir zaman şiirinde milli mücadele etrafında durmamıştır. Milli mücadeleyi desteklememiştir. Ama nesirlerinde hem gazetesini hem kendisini zor duruma bırakacak, İtilaf devletlerinin İstanbul'u işgal ettiği günlerde kurdun dişisi ve yavrularını yazıp yayımlayacak cesarette olması bizim için hakikaten önemli. Şair Vigny'nin Kurdun Ölümü başlıklı şiiri ve bunun etrafındaki destansı bir anlatı Yahya Kemal'in derslerinde de ve sohbetlerinde sık sık kullandığı bir şeydir bu. Hikayeyi mutlaka okursunuz. Fakat son kısmındaki o müşahhaslaştırmayı aktarayım. Bu hikayeyi anlattıktan sonra Yahya Kemal bir dişi kurt, erkek kurt ve yavrularının hikayesi malumunuz ve avcılar tarafından köşeye sıkıştırılıyor. Anne kurt çocuklarla beraber kaçıyor. Her ne kadar gözü arkada olsa da onların kaçması için gerekli süreyi de işte erkek kurt sağlıyor malumunuz ve ölecek avcılar tarafından. O sondaki müşahhaslaştırmada Yahya Kemal şöyle diyor. O erkek kurt ölen ordudur. O dişi kurt anne Anadolu'dur. O kurdun yavruları İnönü ve Dumlupınar çocuklarıdır ki bunlar annelerinden aldıkları dersi tekrar ediyorlar diye bitirir. Sonradan öğrendiğimize göre Atatürk'ün de ilgiyle takip ettiği bu yazılar en ufak hadiselerden büyük olaylara kadar istiklal yıllarını tarihe düşülen bir not olarak değerlendiren yazılardır. Özellikle de Üç Tepe başlıklı yazısı burada yeniden hatırlanmalıdır. Onun Türk kültürü ve milliyetçiliği anlatırken üzerinde durduğumuz yazılardan bir tanesiydi. Çamlıca Tepesi, Tepebaşı ve nihayet Metris Tepe. Şöyle diyor, tırnak içerisinde ifade etmek gerekirse. Namık Kemal yeni edebiyatın ilk çocuklarını orada, eski konaklarda tesadüf etti. Bu çocuklar İstanbul kibar efendilerinin Çerkez cariyelerinden doğmuş, dadılar ve lalalar elinde büyümüş, devlet rüyasını daha beşikteyken görmüş, biraz şehzade ruhluydular. Üslupları eski konak yalıları ve köşkleri gibi yıkılmış, eski esnaflar gibi gülünç olmuş, eski edep, eski erkan, eski terbiye gibi itibardan düşmüş bu adamların fikirleri o zamandan bugüne kadar bütün siyasi hadiselere hakim olmadılar mı diye sorar. Ancak bununla beraber Bu edebiyat çok sıhhatli, temiz havalı ve çok sıcaktı. Cephaneyi üstüne çıkıp da berhava edecek zabitlere, gemisini düşmana vermemek için batıracak kaptanlara vücut veriyordu. Yalnız bu edebiyat mazidir. Çamlıca gençleri o tepeden eski saltanat rüyasını görüyor, o rüyayı yeni fikirlerle vücut vermeyi hayal ediyorlardı der. Çamlıca tepesinden tepe başına geçiş edebiyatı cedide iledir. Mavi ve Siyah kahramanı Ahmet Cemil'in tepe başındaki meşhur gecesinden sonra son neslin gençleri milli rüyadan uyanarak var kuvvetleriyle medeniyete atıldılar. Bu hareketi Galatasaray Mektebi'nden çıkmış bir şairle İzmirli bir Hristiyan mektebinden çıkmış bir Nasir'in sanatları sananlar ne kadar aldanırlar diyor. Yeni edebiyat için Yahya Kemal'in burada yaptığı değerlendirme hakikaten mühimdir. Meseleye medeniyeti idrak noktasında bakıyor oluşu hakikaten yenidir. Çocuk ruhlu ve bir gayeye en ziyade irade ve usta kaplan ismi olarak Fikret'e bakmak, Servet-i Fünun neslini anlamak için yeterlidir. Hele ki küçük bir kahraman haline getirilen Haluk, İsveç'e bir daha dönmemek üzere gitmiştir. İşte yeni edebiyatın sizi götürüp bırakacağı yer. Son tepe ise İnönü Savaşlarından bildiğimiz Metris Tepe'dir ki burada sadece bir savaş ve düşmanın mağlup olması değil, yeni bir milletin ortaya çıkışı anlaşılmalıdır. Son olarak bu kitabın içerisinde Yeni Türk Ruhu başlığıyla yazılmış iki makalenin de önemli olduğunu vurgulamak istiyorum. Bir an için varlığından şüpheye düşülse de Anadolu'da başlayan hareketle birlikte varlığını bir kez daha hissettiren Türkiye öylesine bir mevzu değildir. Ehlinin eline düşse yeni Türk Edebiyatı'nın en güzel eseri olur hakikaten. Diğer taraftan Yahya Kemal bu mevzuyu merak etmiş ve kendi düşüncelerini aktarmış Muharrir Nev'i de ikinci makalesinde anlatır. Burada da Namık Kemal, Hamit, Recaizade Mahmud Ekrem, Ziya Gökalp gibi isimleri anlatır. Diğer